Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Vakti programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Bu haftaki konuğumuz psikiyatrist ve sinir bilim uzmanı Doçent Doktor Yalçın Güzelhan. Konumuz ise sosyal fobi. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp programımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Melisa Hanım. Sizler de hoş geldiniz kardeşim.
Bu ara nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah. Yaz sıcakları nedeniyle ister istemez etkileniyoruz.
Evet, evet yani. Evet, stres, termal stres de insanın ruh sağlığını hakikaten ciddi şekilde etkileyen önemli faktörlerden bir tanesi. Hepimiz etkileniyoruz.
İnsan olduğumuz için ister istemez biz de etkileniyoruz.
Evet,
Hocam yani günümüzde gerek bu şehir hayatına geçişten ya da plaza çalışması ya da insanların birbirine güvensizlikten mi kaynaklı ya da genetik olarak mı ister istemez bir sosyal fobi oluşmaya başladı. Asosyallik, bireysellik, tabii bu sosyal medyada bunları etkiliyor. Tabii bu bizim bildiğimiz taraftan. Siz hem bir psikiyatrist hem bir sinir bilimi uzmanı olaraktan sosyal fobi nedir hocam?
evet,
Belirtileri nedir?
evet.
Nedenleri nelerdir?
Şimdi Melisa Hanım, sosyal fobi dünyada insanlığın en önemli sağlık problemlerinden, ruh sağlığı problemlerinden bir tanesi. Yani çok fazla dikkate alınmıyor. Toplumda veya kültürümüzde işte utangaç insan, çekingen insan gibi bir takım etiketlemelerle geçiştirilen kişilerin aslında büyük çoğunluğu sosyal fobik insanlardır.
Çünkü halk bilinçsiz olduğu için öyle bir sınıflandırma yapıyor.
Şimdi sosyal fobinin en önemli özelliği kişinin sosyal ortamlarda, yani diğer insanların dikkat odağı olduğu durumlarda, diğer insanlarla iletişim içerisinde olma durumunda kaldığında kaygı, tedirginlik, huzursuzluk ve panik hissetmesiyle kendini gösteren ve bunlara da eşlik eden bir takım bedensel belirtilerin ki kalp çarpıntısı, tansiyon yükselmesi, terleme, elde ayakta titremeler gibi bedensel belirtilerin de eşlik ettiği bir tablo. İnsanların ortalama olaraktan Türkiye için önce söylemek istiyorum. Erkeklerde %1, 1,5, kadınlarda 2, 2,5 yaşam boyu prevalansı olan bir ruhsal sorun. Bu dünya geneline baktığımızda %3 ile 13 arasında çeşitli coğrafyalarda farklı sıklıklarda görülen önemli bir psikolojik problem. Amerika'da %13.3 olduğu söyleniyor. Yani literatürde. Nedir bu? Şimdi sosyal fobi insanların kalabalıklar önünde, örneğin diyelim bir insan 50 kişinin, 100 kişinin olduğu bir salonda eline tutuşturulan bir metni bu kalabalığa okur musun denildiğinde sosyal fobik olan insanın onu okuması mümkün değil. O kişi, atıyorum adı Ali olsun veya Ayşe olsun, o kalabalığa onu okumaya, o metni okumaya kalkıştığında eli ayağı titrer. Sanki onların önünde yanlış bir şey yapacakmış korkusuyla bir panik duygusu yaşar. Sesi titrer, heyecanlanır, düşüp bayılacak gibi olur ve onu okuması mümkün olmaz. Yani sosyal fobik insanlar daha çok sosyal ortamlarda diğer insanların huzurunda bir takım eylemlerde bulunurken kaygı, tedirginlik, vesvese, kuruntu ve panik duygusunu yaşamasıyla kendini gösteren bir psikolojik sorun veya problem.
Peki hocam, sosyal fobi yaşadığını nereden anlayabilir insan?
Şimdi sosyal fobik olan insanların bir defa yaşamları kısıtlanır. Bu insanlar bir otoriteyle herhangi bir devlet kurumunda veya bir eğitim kurumunda veya bir özel sektörde mesela bir otorite konumunda olan bir insana gitmesi gerektiğinde kaygı yaşar. Acaba gidebilir miyim? Kendimi ifade edebilir miyim? İfade ederken gülünç duruma düşebilir miyim? Yanlış bir şey yapabilir miyim? Korkusunu yaşar. Veyahut da atıyorum mesleğiyle ilgili bir prezentasyon yapması gerektiğinde, atıyorum bir mühendistir, bir öğretmendir veyahut da herhangi bir çalışan ürettiği bir ürünü birilerine prezente etmek zorunda kaldığında bunu yapamaz. Hayatı kısıtlanır. Yani aslında çok çalışkandır, bilgilidir, becerilidir, ürünü üretebiliyor ama onu diğer insanlara sunma konusunda cesaret gösteremez. Onlara bunu sunmak durumunda kaldığında korku, tedirginlik, panik, vesvese yaşamaya başlar. Yani kendisini diğer insanlara sunamaz. O zaman yani nasıl bunu anlar dediğinizde diğer insanlarla ilişkilerinde kısıtlılıktan bunu çok bariz olarak hissedebilir.
Peki biz yakınımızda ya da çevremizdekinin sosyal fobi yaşadığını nasıl anlayabiliriz hocam?
Eğer bir insan diğer insanlarla ilişki kurmada bir ilişki götürmede gereği gibi sorumluluklarını yerine getiremiyorsa, diğer insanların içine girmekten kendisini geri çekiyorsa veya başka insanların olduğu ortamlarda bulunmaktan kaçınıyorsa, gözlemimiz olarak biz bunu fark edebiliriz. Aslında çok önemli bir sorun. Neden? Çünkü insanların mesleklerini yürütmede, öğrenci ise sınavlarda, özellikle sözlü sınavlarda başarılı olmasının engellenmesiyle kendisini bu çok kolayca ortaya koyabilir. Sosyal fobik olan bir insanı eğer siz sözlü sınava almak isterseniz o konuyu, mesela matematik, mesela fizik, biyoloji konuyu, dersi çok iyi biliyor olabilir, çok çalışkan birisi olabilir ama tahtaya kalkıp hocası ona soru sorduğunda o bildiklerinin hepsini karıştırır. Aklı, acaba ben bu sınıftaki arkadaşlarımın huzurunda yanlış bir şey yapar mıyım? Gülünç bir duruma düşer miyim? Kendimi ifade edebilir miyim? Korkusuyla bildiklerinin hepsi aklından gider. Konuşurken sesi titrer, eli ayağı titrer, başı döner, midesi alt üst olur, kalbinde çarpıntı meydana gelir, tansiyonu yükselir, düşüp bayılacakmış duygusu yaşamaya başlar. Bu öğrenci de ortaya çıkar. Ama aynı şekilde iş yaşamında eğer bir insan mühendistir, veterinerdir, doktordur, öğretmendir, belli makamlara gelmek istiyorsa tabii ki kendini iyi yetiştirip geliştirmesi ve bu geliştirdiklerini de diğer insanlara sunması gerekir. Sosyal fobikler işte kendilerini geliştirirler ama bu geliştiği noktayı, kazandıkları becerileri diğer insanlara sunamazlar. Sunmaya kalkıştıklarında acaba bir yanlış bir şey yapar mıyım? Acaba gülünç duruma düşer miyim? Acaba insanların önünde olumsuz bir şey söyler miyim korkusuyla onlarla iletişim kurmaktan veya onlara yönelik bir prezentasyonu yapmaktan kaçınırlar. O zaman o insanın daha üst konumlara gelmesi, daha iyi statülere gelmesi kendiliğinden ortadan kalkmış olur.
Peki hocam, sosyal fobi daha çok kimlerde görülür?
Sosyal fobi her iki cinste de görülüyor. Ama daha çok kadınlarda ortaya çıkıyor.
Neden daha çok kadınlarda hocam?
Yani bunun nedeni onların muhtemelen beyin yapılarından kaynaklandığını düşünüyorum ben. Yani ruhsal süreç dediğimiz şey şu gördüğümüz insan beyninin hücresel yapısıyla ilişkili. Kadın ve erkek beyinlerinin birbirinden farklılıkları olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Onların beyindeki biyolojik nöral networklerinin farklılığından kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü yapılan istatistiklerde erkeklerde %1, 1,5, kadınlarda 2, 2,5, Amerika'da %13'ün üzerinde görülüyor. Ama her cinste ve her coğrafyada olan bir sorun. Peki neden ortaya çıkıyor? Yani sosyal fobi.
Evet, sosyal fobi neden çıkıyor? Semptomları nelerdir? Hocam bu hem biyolojik midir, psikolojik midir? Ben uzunca sorayım, siz
<laughs> Şimdi
özetleyerek cevaplarsınız.
Melisa Hanım, insan psikolojisi dediğimiz şey şu gördüğümüz insan beynindeki 100 milyar tane sinir hücresi ve sinir hücrelerini arasında serpiştirilmiş olan destek hücrelerinin birbirleriyle oluşturdukları konneksiyonlardan, temaslardan meydana geliyor. Eğer biz bunu görsel olarak sunmak istersek, bu bir aslında beyindeki yapılanmayla ilişkili. Şuraya bakalım. Bakın. Şu bir insan beyni. Şimdi bu insan beyninin şu hipokampus dediğimiz bölümü ve bu hipokampusun derininde bulunan amigdala dediğimiz çekirdeği bu sosyal fobik insanlarda yapısal ve fonksiyonel olarak farklılıklar gösteriyor. Mesela bu amigdala dediğimiz bizim limbik sistem denilen duygularımızdan, emosyonlarımızdan, hislerimizden sorumlu beyin bölgesi. Burada etkinlikte bir artış görülüyor. Metabolizmasında hızlanma, artış görülüyor ki bunu positron emission tomografi dediğimiz metabolizmayı da gösteren görüntüleme tekniklerinde gösterebiliyoruz. Yine bu insanların hipokampal bölgelerinde bir takım fonksiyonel anormallikler kendini gösteriyor. Yine bu insanlarda şu Ön beyin dediğimiz prefrontal bölge ve orbitofrontal bölge, yani gözün üst kısmındaki frontal bölgede bir takım fonksiyonel ve yapısal anomalilere, iyi gitmeyen problemlere rastlayabiliyoruz. Yani sosyal fobide aslında beynin gerek limbik yapılarında gerek frontal bölgesinde bir takım biyolojik altyapı var. Bu bölgelerdeki bir takım problemlerden dolayı bu insanlarda bir takım psikolojik diye adlandırdığımız ve buna bağlı ortaya çıkan bedensel bulgular ortaya çıkıyor. Nedir bu bedensel bulgular? Şimdi burada biz şu görsele baktığımızda görüyorsunuz, sinir sistemi, şu gördüğümüz bölge otonom sinir sisteminin de olduğu ve duygularımızın da temel aldığı bu limbik yapılar, bu bölgedeki problemler bir elektrik ağı gibi görüyorsunuz ki bütün bedeni kontrol ediyor sinir sistemi. Eğer bu bölgedeki problem belirgin olarak kendisini ortaya koyarsa, buradan kaynaklanan sinir sistemi aracılığıyla bütün organlarımızda belirtiler ortaya çıkarabiliyor. Neler ortaya çıkabilir? Bunları kısaca gösterirse yine görseller üzerinden ben göstereyim. Şu görselimizde mesela sosyal fobisi olan bir insanın bir toplantıya katıldığını düşünün. 100 kişinin, 200 kişinin olduğu bir salonda kendisinden bir konuda konuşma yapması istenildiğinde bu limbik yapılarda biraz önce gösterdiğim hipokampal bölge, amigdala çekirdeğinin olduğu bölgede bir biyolojik altyapıdan kaynaklanan problem, aynı zamanda burası iç organların kontrol merkezi de olduğu için buradaki o korku ve panikle birlikte iç organları kontrol eden otonom sinir sistemi de harekete geçer ve kişi o kalabalığın önünde bu mekanizmayla kalp çarpıntısı yaşamaya başlar. Küt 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 kalbi çarpar, tansiyonu çıkar, düşüp bayılacakmış gibi olmaya başlar, terler, sesi titremeye başlar, eli ayağı titremeye başlar. Ama bunların sebebi bu otonom sinir sistemi bölgesindeki o biyolojik problemden kaynaklanmasıyla kendisini gösterir. Ve dışarıdan baktığınız insan, evet aslında biz psikoloji olarak adlandırdığımız o duygularımız aynı zamanda bedensel yapıyla da entegre olarak iç içe çalışmaktadır. Yani sosyal fobisi olan insanlar daha çok Diğer insanlarla sosyal ortamlarda kalabalıklarla etkileşim içerisinde bulunurken kendisini ortaya koyan bir panik, yanlış bir şey yapma, ağzından kötü bir şey çıkma veya gülünç duruma düşme düşüncelerinde eşlik ettiği korku, tedirginlik, panik duygusu beraberinde otonom sinir sisteminin de harekete geçmesiyle bedendeki çarpıntı, midenin alt üst oluşu, hatta bir süre sonra ishalin ortaya çıktığı, sık idrara gitmenin ortaya çıktığı bir takım bedensel bulgularla da giden bir tablonun geneline verilen isim veya hastalıktır.
Peki hocam doğuştan mıdır bu, genetik midir ya da sonradansa tetikleyen semptomlar nedir ya da ne zaman başlar sosyal fobi hocam?
Şimdi tabii bir genetik yatkınlık söz konusu. Çünkü ailelerinde, anne babada, yakınlarında, birinci derece yakınlarında sosyal fobi olanlarda 3 kat daha fazla görülüyor. Yani bir genetik geçişin olduğunu görüyoruz. İki, yetiştirilme döneminde, çocukluk, bebeklik ve çocukluk döneminde aşırı korunmuş çocuklarda sosyal fobinin daha fazla ortaya çıktığı yapılan çalışmalarla gösterilmiştir.
Peki hocam sosyal fobide tedavide neler yapılır? İlaç mı daha önemli, psikoterapi mi ya da ne yapılması gerekli sosyal fobi olduğunu anladığımızda?
Şimdi Melisa Hanım, sosyal fobinin tedavisinde birinci derecede önemli olan ilaçlarımız var. Yani psikiyatrinin genelinde zaten en ağırlıklı silahlarımız bir, psikofarmakoloji yani ilaçlarımız. İki, neredeyse ona eşit ağırlıkta olan, eşit etkinlikte olan psikoterapi tekniklerimiz var. Artı ev ödevlerimiz var. Bu her üç tedavi tekniğinin, yani uygun ilaçların seçimi, o hastanın kendi kişilik yapısına, inancına, eğitimine, kültürüne, yetiştiriliş biçimine, dünyaya bakış açısına uygun psikoterapi tekniğinin seçimi. 3. Bu gerek ilaç, gerekse bu psikoterapilerini destekleyici ev ödevleri ve sosyal desteklerinin ortaya konmasıyla bir komplike, bir bütünsel bir tedavi gerektiriyor. Ama burada en önemli şey hem ilaçların seçiminde, hem hangi psikoterapi tekniğinin uygulanacağında, hem hangi ev ödevlerinin ona planlanıp verileceğinde O kişiye özgü en uygun tedavilerin bir araya getirilmesi gerekiyor. Yani o kişiye özgü bir tedavi oluşturuluyor. Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye yönelik o tedavi Orhan'a, Kazım'a ve Müjgan'a uygulanamaz. Kişiye özgü olan tedaviyi planlayacaksınız ve hep söylediğim bir şey var. Bir terzi maharetiyle o kişinin yapısına uygun tedaviyi, ilacı, psikoterapiyi, ev ödevlerini, sosyal destekleri o kişiye özgü, onun niteliklerine uyabilecek şekilde ölçüp, biçip, dikip o kişiye giydireceksiniz. Ama bu o kadar kolay değil. Çok ciddi bilgi birikimi gerektiriyor, çok ciddi deneyim gerektiriyor ve çok ciddi bu işlerle uğraşmış olmayı gerektiriyor. Yani sosyal fobi dünyada insanlığın en önemli sağlık problemlerinden, ruh sağlığı problemlerinden bir tanesidir. Ve o insanların gerek eğitim yaşamlarında, gerekse mesleksel yaşamlarında tedavi edilmediğinde onların ileriye gitmelerini engelleyen, onları sınırlayan, toplumdan koparan bir faktöre dönüşüyor ve bu yapılan çalışmalarda bunların %20'sinin de ömür boyu ailelerine ekonomik olarak bağlı kaldıklarını ortaya koyuyor. Yani tedavi edilmesi son derece önemli bir problemdir.
Peki hocam, programın sonuna yaklaşırken kıymetli izleyicilerimiz için çok değerli bilgilerinizle ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle bir defa sosyal fobinin %90-95'i 20 yaşından önce kendini gösteriyor. %40-50'si de 10 yaşından önce kendisini gösteriyor. Bu açıdan ailelerin çocuklarında daha erken dönemde sosyal fobinin olduğunu hissettiklerinde hiç vakit kaybetmeden bir psikiyatristle temasa geçmelerini öneriyorum. Çünkü ne kadar erken dönemde tedaviye başlanılırsa yüz güldürücü sonuçların alınma olasılığı da o kadar artıyor. Çünkü çocuğun eğitiminin verimli olmasında, ileride mesleğinde çok iyi pozisyonlara gelmesinde erken dönemdeki tedavi çok önem arz ediyor.
Kıymetli izleyicilerimiz, çok değerli hocamızın da bahsettiği gibi gerek sağlıklı olsun gerek ya da psikolojik rahatsızlığı olsun olmasın, erken yaşlarda bir kez de olsun ya da birkaç defa olsun psikiyatristlerle, psikologlarla çocuklarınızı görüştürün ki gelecekte topluma zarar verecek psikolojik sorunlar yaşayan bireyler yetiştirmektense gerek evlilik hayatında, aile hayatında, gerek iş hayatında, gerek eğitim hayatında toplumda birçok başarıya imza atacak, insanlığa dokunabilecek sağlıklı ve mutlu, başarılı gençler yetiştirmek için bunlara dikkat etmemiz gerekli. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp çok değerli, en önemli bilgilerini bizimle paylaştığı için hocam çok teşekkür ederiz. İnşallah tekrar başka programlarda görüşmek üzere. Yayının tekrarını izlemek isteyenler sosyal medya hesaplarından Sağlık Vakti programının tekrarını izleyebilirler. İnşallah haftaya çok değerli konu ve konuklarla aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Sağlıkla hoşça kalın efendim.